Selam arkadaşlar. Bugün Minecraft çok oyunculu oynuyoruz. Selam Küken Cemiyeti, uzun süredir video atamıyorum. Biraz hastayım. Bir dakika, ha yüklenmiş. Tamam. Bir sonrakine belki ISRMC oynayabilirim beyler. Öyle. Lifeboat oynayalım neyse. Bir el şey atıp çıkacağım. Şey Skywars. Ya bence şey ikili olması kötü olmuş ya.
Lifeboat'a hoş geldiniz.
Anam bu niye konuşuyor? Skywars solo.
You are playing solo 8 teams of 1.
Ya.
You have 0 friends online.
Niye bu böyle?
You have 0 new friend requests. Acid Seal 6 milyon 604 139 joined the game 8 8.
Ya neyse şu. Ya yeter.
Voting has ended. Rocky Islands 1 with 1 vote. Your team, turuncu. The match has started. Good luck.
Neyse arkadaşlar.
Uplift Bull 08592 left the game.
Bunu ben anlamadım. Ben bunu çözeceğim sonradan. Onu öldürdük Oo, bu ölmemiş.
Acid Seal 6 milyon 604 139, Taper Hemi 65644 tarafından vuruldu, 11 blocks.
Ha, ölmedi. Öldürdüm arkadaşlar. Allah rahmet eylesin. Kötü adamdı. Şimdi bak ona gideceğim ha. İnşallah kar topu yoktur adamın. Hı, tamam. Blokları aldık, gidiyoruz. Ama bizim silahımız yok. O yüzden şimdilik şöyle biraz oklayalım uzaktan. Böyle canı biraz gitsin. Bak. Ya çık kendini göster ya. Uf, korkak.
Pussy 142804, Taper Hemi 65644 tarafından vuruldu, 14 blocks.
Oo, nasıl yaptım ben onu? Ya yeter, sus ya.
Earl Titan 18376 dünyanın dışına düştü.
Bak vurma sen, vurma vurma. Vurma.
ZLB 1058, hesap 44666 tarafından katledildi.
Ya yeter. Tamam arkadaşlar, kendimize böyle bir platform oluşturduk. Böyle kar topu, ok falan atarlarsa en azından güvendeyiz, onu bilelim. Hop şuraya hızlı bir merdiven. Hayır arkadaşlar.
Taper Hemi 65644 has been knocked into the void by hesap 44666.
Kazanana kadar yokum arkadaşlar. Aha şey istediğim bir seçildi.
You died. You are now spectating.
Tamam.
Finding next match.
Arkadaşlar bu şeyin güzelliği bunda adamlar saklanamıyor ama büyük haritalarda saklanabiliyorlar böyle.
You are playing solo 8 teams of 1. You have 0 friends online. You have 0 new friend requests. Kiusa 3111 joined the game 8 8.
Ben çok yaşadım. O çok kötü bir şey ya.
Voting has ended. Snowman map selected.
Ya yeter, sus sen de ya.
Your team, kırmızı. The match has started. Good luck.
Hey Allah'ım. Anlamadım ki. Aa, dur.
Rumi has been knocked into the void by Owen 881,828.
Bunu da alalım. Tamam. Gelin abi. Ya yeter, sus. Arkadaşlar inşallah buradan güzel bir şey çıkar. Umarım. Umdum ama. Hayır hayır hayır, git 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 git, hayır hayır. Ok yemem, bugün değil, bugün değil, bugün değil. Arkadaşlar onu öldürdük vallahi. Gitti. Aa, boşmuş bu ya. Arkadaşlar bir dakika durun şimdi. TNT taktiği yapayım. Bir tane şöyle. Ya hiç mi şey olmaz ya. Onu öldüreceğim direkt.
Ali 9.868.049 dünyanın dışına düştü.
Hadi görüşürüz dostum. Burada istenmem için.
Owen 881,828 has been knocked into the void by Taperhane 65,644.
Yes arkadaşlar, sonunda güzel bir tane bulduk ama bizi okluyorlar şu an. Arkadaşlar oklardan kurtuldum.
Common Hat 5585 has been knocked into the void by Mystic 2828.
Arkadaşlar birini daha şu an şeye kaçırdım.
Mystic 2828 has been knocked into the void by Taperhane 65,644.
Kazanmak üzereyim arkadaşlar. Çok yakınım. Hadi TNT, ah be yetişmedi. Gel gel gel, bekliyorum, gel. Gel hadi gelsene. Gel, ben mi geleyim? İyi, ben gelirim abi. Yes. Yes arkadaşlar, onu da şu an vurduk.
Kisma 3111 has been knocked into the void by Taperhane 65,644.
Şimdi sadece o kaldı. Biraz yemek yiyelim. Arkadaşlar kazanmamıza çok az kaldı. Şöyle bir yer yaptım. Neden bilmiyorum. Hayır ya, ne oluyor? Bu aralar ellerim çok terliyor ya. Ben anlamadım. Niye? Bak o Muhammed'i öldürmek lazım ya.
A King John Pass has added to your inventory. Use it to find your nearest enemy.
Aa, geliyor geliyor. Hayır geliyor geliyor. Ya neden? Ya hayır. Aa, ya arkadaşlar ya.
Taperhane 65644 dünyanın dışına düştü. Muhammed 1234 has won the game.
Arkadaşlar, kazanmadan videoyu bitirmiyorum.
You die.
Kabul ediyorum kötü oynadığımı.
Error while transferring.
Ama o kadar da kötü oynamıyorum.
Please try again. Error while transferring. Please try again. You are playing solo 8 teams of 1. You have 0 friends online.
Asteroid ye.
You have 0 new friend requests. CryptoGem 495447 joined the game 58. You voted for Asteroid. Zac 343002 joined the game 68.
Ya arkadaşlar, nasıl bu kapatılıyor ya?
X Leyman joined the game 68.
Sürekli böyle mesaj okuyor. Ben anlamadım.
Kirus 3111 joined the game 78. 12589 joined the game 88.
Parkur Pro.
Voting has ended.
Bak bak.
Asteroid run with 1 vote. Your team, beyaz.
Yok, bunları bırak.
The match has started.
Yumurtayı bırak, yumurta bir şey yapmıyor.
Good luck.
Orada bir tane görmüştüm. Ha, burada. Orada bir tane vardı arkadaşlar. Ben bu haritayı da ezberlemişim biraz. 3 tane. He. Yani. Tamam arkadaşlar, neyse. Oraya doğru bir yol yapalım da bari. Sonra ölmeyelim. İnşallah kar topu falan yoktur ya bunlarda. Boşluğa falan atarlar da gerçi. Şey var. Token var. Şu mavili şey kurtarıyor seni düşmekten boşluğa. Arkadaşlar, inşallah silah çıkar. Çıktı. Yani tam der miydim bilemiyorum ama çıktı gene bir şeyler. Buna şükür. Arkadaşlar, onu canını biraz düşürdük. Yes arkadaşlar. Aa, olamaz olamaz olamaz.
EL79 RG has been knocked into the void by Taper 65644.
Hayır. Kaç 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 kaç. Sen neredesin sen?
Kirus H 3111 has been knocked into the void by Cryptogen 495447.
Gel buraya, gel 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 gel. Hoppala. Hop Erenköy. Hop Erenköy. Hayır, yemek ye, yemek ye. Aa, onu arkalayabilirim, onu arkalayabilirim.
Taper 65644, Zac 343002'ye zarar vermeye çalışırken öldürüldü.
Hayır ya, nasıl öldüm? O zaman ya. Hayır ya, en kötü şeylerden biri.
You died. You are now spectating.
Ya niye bunu verir bir insan ya?
Finding next match. You are playing solo 8 teams of 1.
Buna oy mu verilir oğlum?
You have 0 friends online. You have 0 new friend requests.
Abi ya.
YM Godokazera joined the game 88. Voting has ended. Construction map selected. Your team, kırmızı. The match has started. Good luck.
Ah, iyi ki balta çıkmış. Çıkması iyi oldu ya vallahi. Evet arkadaşlar, bir çalışma masası yapalım. Orada şimdi demirler var. Buradan elmasları alacağım. Kendime direkt elmas set yapacağım. Hiç uğraşmayacağım diğer şeylerle. Direkt ben elmas set yapmaya odaklanacağım. Biraz da böyle. Hop şöyle şöyle. Şimdi şunu bir alalım böyle yemek için. Belki ihtiyacım olur. Arkadaşlar şimdi buradan belki vurulabiliriz ama belki yani garantisi yok.
Grille 8586, Kadlist 8515631 tarafından katledildi.
Ama inşallah hiç vurulmayız yani. Çünkü oradan şey mi yaparlar.
ZPQNO 2744 dünyanın dışına düştü.
Gelebilirler yani. İhtimal var. Şimdi buradan geri gitmemiz lazım arkadaşlar. Zor kurtuldum arkadaşlar.
X dünyanın dışına düştü.
Ya yeter, sus ya. Anladık. Hadi çık. Ya hayır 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 ya.
Saperheme 65644, Kadlist 8515631 tarafından katledildi.
Arkadaşlar şey ne kadar küçük olursa, harita ne kadar küçük olursa öldürmek o kadar kolay olur.
You died. You are now spectating. Finding next match. You are playing solo 8 teams of 1.
O yüzden küçük şeylere oy veriyorum ben.
You have 0 friends online. You have 0 new friend requests.
Şeyde, oyunda.
Isaac 023 joined the game 8.
Böyle oy topluyorlar bu sunucuda.
You voted for Rocky Island.
Bir günde sizle ISRMC oynayacağım arkadaşlar.
Oval Can was 19986 joined the game 68.
Berkay abiden gördüm.
Jartop Loki 05458 joined the game 78. Imagre 1794 joined the game 88. Voting has ended. Candy run with bir vote. Your team, Turuncu. The match has started. Good luck.
Sonunda sustu. Hı. Al bunları, al al. Oh maşallah subhanallah. Şimdi buradan vurulmadan gitmemiz lazım. İnşallah yeter. Daha var da kullanasım yok. Bak şöyle. Heh. İnşallah bundan güçlü bir şey çıkmadı. Peki bu? Aa, bu iyi iyi. Aynen iyi. Bak bu iyi.
Yani çok gerekli midir bilmiyorum. Şey.
Oval Canvas 19986 has been knocked into the void by Nerks Dark 2771.
Abi adam nasıl düştü ya? Aa dur, burada pusuda bekliyor. Gerizekalı. Gadılga. Hadi gel, bekliyorum, gel gel. Aa, kar topları varmış, kar topları varmış, kar topları varmış. Hayır. Hadi lobiye geri dönüyorsun dostum, bugün değil. Gel gel gel. Gel, seni bekliyorum, gel.
Isaac 023 has been knocked into the void by Cartop Loki 05458 ünlem.
Gelsene. Gel gel oğlum, nereye gidiyorsun? Hoppala hoppala. Ya abi hayır ya. Hayır hayır hayır. Bugün değil, bugün değil.
Pizzaiolo 2013, Taper 65644 tarafından katledildi.
Yes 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 arkadaşlar, yemek ye, yemek ye, yemek ye. Yemek ye, yemek ye, hadi hadi. Hayır. Yes arkadaşlar. Aa, kovalar steklenebiliyor muydu, ben bilmiyorum.
Imacre 1794 yanarak öldü.
Bakalım neleri varmış bunun. Oo maşallah, iyi iyi, güzel güzel. Bir ton da şey varmış ha. Alalım şöyle. Taş eşyaları falan. Oo, 33 tane et ne demektir? Yeter de artar ya. Bir de stek stek kalas var. Meşe. Aa bak şuraya fark edilmeden gitsem.
Cartop Loki 05458, Nerks Dark 2771 tarafından katledildi.
Arkadaşlar az kalsın gidiyordum ya dikkatsizlikten.
A Tracking Compass has added to your inventory. Use it to find your nearest enemy.
Oo iyi iyi iyi, güzel. Görmesin o beni, görmesin. Görmesin, hayır ya, geliyor abi. Ya gel ya, gel gel gel. Gel tamam, buradayım buradayım. Al ya. Ya hayır ya arkadaşlar.
Taper 65644 has been knocked into the void by Nerks Dark 2771.
Arkadaşlar hadi inşallah bu sefer kazanırız ya.
You died. You are now spectating. Finding next match. You are playing solo 8 teams of 1.
Videoyu bitirmek istiyorum artık.
You have 0 friends online. You have 0 new friend requests. Major Lemur 96396 joined the game 68. Lucas 14 Lan joined the game 78.
Aha evet arkadaşlar, istediğimiz şey çıktı sonunda.
You voted for Rocky Islands. Kuffy Meme joined the game 88.
Sonunda. Yes be. Hayır arkadaşlar, olamaz olamaz olamaz, hayır.
Voting has ended. Rocky Islands won with 2 votes. Your team, Sarı.
Aa arkadaşlar ama O bilmiyordu ki ben böyle yapabilirdim direkt.
The match has started. Good luck. Beni al bullu 33.656 patladı. You cannot place blocks here.
Ya hayır arkadaşlar, nasıl koyamam ya?
You cannot place blocks here. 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 You cannot place blocks here.
Hayır arkadaşlar.
You cannot place blocks here. You cannot place blocks here. You cannot place blocks here.
Neyse arkadaşlar, artık görüşürüz ya.
You cannot place blocks here.
Artık bir sonraki sefere bir videoda, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.
You cannot place blocks here. You cannot place blocks here. You cannot place blocks here. You cannot place.